Sosyal Hizmetler Geri Ödemesiz Destek Parası 850 Türk Lirası ile 1250 Türk Lirası arasında değişkenlik göstermektedir. Sosyal hizmetler bünyesinde ihtiyaç sahibi olduğu tespit edilen ailelere yapılan yardımlar için geri ödeme talep edilmiyor. Yardımlardan faydalanan aileler yardım aldıktan sonra yardım miktarını geri ödemeleri gerekmez. Çocuk destek bileşeni, doğum yardımı, çocuk yardımı gibi çeşitli isimler ile vatandaşların ihtiyaçlarına yönelik destek parası ödemeleri mevcut. Yardımlar hakkında detaylar ve yardım parası almanın yollarına ilişkin merak edilenler yazımızda. Sosyal yardım başvurusu geri ödemeli mi? Sosyal yardım başvurusu yaptıktan sonra yardım almaya hak kazanan ihtiyaç sahibi vatandaşlar için geri ödeme söz konusu değil. Sosyal yardım ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik yapılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kapsamında yürütülen bir yardım faaliyetidir. Yardım bünyesinde verilen hiçbir ödeme geri alınmaz veya talep edilmez. Sosyal yardımlaşma nakdi yardım ne kadar? Sosyal yardımlaşma nakdi yardım parası 300 Türk Lirası ile 1250 Türk Lirası arasında değişmektedir. Sosyal yardımlaşmanın amacı ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara destek sağlamaktır. Vatandaşların alabilecekleri çeşitli nakdi yardımlar bulunmaktadır. Öncelikle vatandaşların başvurabilecekleri sosyal yardım veren kuruluşlar. Belediyeler, Sosyal Yardım ve Dayanışma Vakfı, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kaymakamlıklar, sosyal yardım üzerine faaliyet gösteren kuruluşlar, vakıflar, hayırsever özel kuruluşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2354 Türk Lirası yardım başvurusu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2354 Türk Lirası yardım başvurusu evde engelli, hasta veya yaşlı bakımı yapan kimseler için verilen bir yardımdır. İhtiyaç sahibi olan vatandaşlara yönelik yapılan yardım evde bakım maaşı olarak da geçiyor. 2354 Türk Lirası yardım alınabilmesi için %50 engel durumu bulunan bir kişiye bakılması şart koşulmaktadır. Hasta bakımında da yaşlılık esas alınıyor. Bununla birlikte yardımdan faydalanmak için hanede kişi başı düşen aylık gelir asgari ücretin 3'te 2'sinden de daha az olmalıdır. Yardım başvurusu e-Devlet üzerinden yapılabilmektedir. Yardım başvurusunu yapmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Engelli ya da yaşlı yakını olan ve yakınının bakım ihtiyaçlarını karşılayan vatandaşın başvuru yapmak için kendi e-Devlet şifresiyle giriş yapması gerekir. Giriş yapıldıktan sonra arama bölümüne engelli bakım maaşı başvuru yazılmalıdır.
Çıkan sonuçlar arasında ilgili seçeneğe tıklanmalıdır. Başvuru detayları tane tane doldurulmalıdır. Yanlış bilgi verilmemelidir. Bilgilerin doğruluğu ilgili kurumlar tarafından kontrol edilmelidir. Başvuru sonunda yer alan Başvuru Yap butonuna tıklanmalıdır. Başvuru tamamlanmış olacaktır. Başvurunun durumu yine e-Devlet üzerinden kontrol edilebilmektedir. Sosyal Hizmetler Yardım Parası kimler alabilir? Sosyal Hizmetler Yardım Parası almak isteyen vatandaşların ihtiyaç sahibi olarak nitelendirilen grupta olmaları şart. Sosyal Hizmetler bünyesinde yardım parası almak için başvuru yapan vatandaşların başvuruların kabul görmesi için TC vatandaşı olmak, dar gelir grubunda yer almak. Aile içerisinde kişi başı düşen aylık gelirin asgari ücretin 3'te 2'sinden az olması. Başvuru yapacak kişinin sigortalı bir işte çalışmıyor olması, başvuru yapacak kişinin sağlık güvencesi olmaması, başvuru yapacak kişinin düzenli gelir getiren malları olmaması, başvuru formunun eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurulmuş olması gerekir.